Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Lens Airdrop hakkında konuşacağız ve bazı işlemler yapacağız. Öncelikle Lens üzerine çok fazla D M aldım, çok fazla mesaj aldım. Bu videoyu o mesajlara ithafen çekiyorum. Lens Airdrop'u çok yakın olabilir ve yakın tarihte on sekiz Aralık'ta Fraction'ın önderliğinde otuz bir milyon dolarlık yatırım topladılar. Herkes Lens'i bir ara övüyorlardı, hype vardı. Sonra hype söndü. Tabii domainler falan alıyorduk. Ben de Twitter'dan da paylaşıyordum. Ardından hype söndü ve domainin fiyatı da düştü. Ben ona rağmen elimdeki Lens domainini satmadım ve tutmaya devam ediyorum. Şu an arkadaşlar güzel bir fırsat var. otuz bir milyon daha topladılar ve çok yakında airdrop'ta duyuracaklar. Şimdi bu video ile beraber kısaca Lens airdrop'undan bahsedeceğim. Neler yapmalısınız, ben neler yaptım ve neler yapıyorum, bunlardan bahsedeceğim. Bu yatırım haberinden sonra Lens Protokol Twitter hesabından Lens üzerinden post atmıyorsanız bugünden başlayın dedi ve C E O'ları da aynı şekilde mesaj attı. Ek olarak Hey X Y Z üzerinden de aynı mesajı attılar ve Lens airdrop'u için S S alınmadığının bir kanıtı niteliğinde bu. Yani hala Lens airdrop'u için işlemler yapabiliriz. Peki neler yapabiliriz? Nereden başlamamız gerekiyor? İlk başlayacağımız yer Lens domain almak arkadaşlar. Lens domain almak için şuraya gidiyorsunuz. Ardından ben şu an gerçek kriptocu nokta lens domainini aldığım için ben bu işlemi yapmayacağım. Ama sizin herhangi bir domaininiz yoksa ve Lens için işlem yapmak istiyorsanız geleceksiniz, buradan bir kullanıcı adı aratacaksınız. Eğer ki o kullanıcı adı daha önce mevcut değilse o kullanıcı adını satın alabilirsiniz. Yaklaşık bir on dolar ücreti var. Satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra işlemlere başlayabiliyoruz. Hemen göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Dilediğiniz adı yazabilirsiniz. Adı yazdıktan sonra dilerseniz kredi kartıyla veya dilerseniz kripto ile ödemesini yapabiliyorsunuz. Kripto ile ödemesini yapacaksanız Polygon ağından Pol token ile, Polygon'un token'ı ile bu ödemeyi yapmanız gerekiyor. sekiz Pol token gerekiyor. Pol token'ı da Binance T R'den direkt olarak satın alabiliyorsunuz. Satın aldıktan sonra MetaMask adresinize, yani E V M cüzdan adresinize direkt olarak çekebilir ve ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Ödemeyi gerçekleştirdikten sonra ilk adımla başlıyoruz. Lens sosyal bir ağ, yani gönderiler oluşturmanız gerekiyor. İçerikler paylaşmanız, başkalarının içeriğine yorum yapmanız, R T atmanız, bahşiş bırakmanız gerekiyor.
Peki nasıl yapacağız? Öncelikle Hey X Y Z'ye gidiyoruz. Aşağıya linkleri bırakacağım. Gittikten sonra arkadaşlar şöyle bir sayfa sizi bekliyor. Tabii ki giriş yaptıktan sonra ben giriş yaptım ve şöyle bir ana sayfası mevcut. Siz giriş yapmadıysanız girişinizi yapın. Giriş için Lens Protocol domaini gerekiyor. O domain ile birlikte giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra Hey X Y Z'nin bir adet N F T'si var. Onu mintlemenizi öneririm. Tabii ki ücretli bir N F T. Dileyen mintleyebilir. İlla mintlemeniz gerekmiyor ama ben mintledim. Yani tüm olasılıkları değerlendirdiğim için mintledim. Mintlemesi nasıl yapıyorduk? Ana sayfada Hey N F T yazıyordu. Şu şekil görüntülüyorsunuz. Tıklıyorsunuz, Mint Now'a basıyorsunuz. Mint Now'a bastıktan sonra beş P O L token karşılığında bu N F T'yi mintleyebiliyorsunuz. Yaklaşık iki buçuk dolar arkadaşlar. Ben mintledim, ne olur ne olmaz diye bu fırsatı da değerlendirmek istedim. Hey X Y Z'nin Hey N F T'sini mintledim ve erkenci oldum, bir destekçileri oldum bunu yaparak. Bu adım bize yine airdrop'tan fayda da sağlayabilir. Siz de bunu mintleyebilirsiniz. Tabii ki herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben mintledim. Mintledikten sonra buraya geliyorsunuz ve post atmaya başlıyorsunuz. Aynı Twitter'daki gibi görsel ekleyebilirsiniz, emoji ekleyebilirsiniz, GIF kullanabilirsiniz veya web sitesinden bahsedebilirsiniz. Hatta arkadaşlar video bile yükleyebilirsiniz. Yani Twitter'da ne yapıyorsanız burada da aynısını yapabilirsiniz. Gelin günde birkaç tane post atın veya başkalarının postlarına gelin like atın, R T yapın şu şekilde veya alıntı tweet yapın. Buraya tıklıyorsunuz. Quote post yazıyor. Buna basarak alıntı tweette alıntı posta yapabilirsiniz. Mümkün oldukça aktif olun. Tabii ki bot gibi yapmayın. Yani gidip de yüzlerce profili R T'lemeyin veya seri like'lar atmayın. Bot olursunuz, sibil olursunuz, haberiniz olsun. Hemen gelin bir içerik paylaşalım. İçerik paylaşmak için buraya basıyorsunuz. Yazı da paylaşabilirsiniz, görsel de ekleyebilirsiniz. Ben hemen şöyle bir yazı paylaşıyorum. Hatta GIF de ekleyelim. GIF'e bastım. Dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Şöyle bastım arkadaşlar. Tıkladım. Post'a bastım. Böyle yaparak Hey üzerinden bir post atmış olduk. Siz de gelip postları beğenebilir, R T'leyebilir veya yorum atabilirsiniz. Yorum da önemli. Bunun dışında bahşiş de var. Bahşiş de önemli bir çarpan olabilir. Bunu da göstereceğim. Ama öncelikle yorum atmayı da göstermek istiyorum. Hey X Y Z'ye geliyorsunuz.
Yoruma basıyorsunuz. Tekrardan şuraya geliyorsunuz ve dilediğiniz yorumu atabilirsiniz arkadaşlar. Comment'e basıyoruz ve yorumumuzu yapıyoruz. Olabildiğince bu şekilde aktif olabilir ve içerikler paylaşabilirsiniz. Tabii ki birbirinizi takip etmeyi de unutmayın. Takip etmek için profile basıyorsunuz. Şurada follow butonu var. Buraya basarak takip edebilirsiniz. Ben kendi Hey profilimi aşağıya bırakacağım. Takip edin, daha sonra bir yorum atın. Ben de sizlere geri dönüş yapacağım ve geri takipte bulunacağım arkadaşlar. Bu şekilde takipleşebiliriz. Bunun dışında peki gelin bahşişi de göstereyim. Birine bahşiş atmak istiyorsanız nasıl atacaksınız? Birbirinizin postlarını atabilirsiniz, benim postlarımı atabilirsiniz. Atmak için şöyle arkadaşlar, dilediğiniz posta geliyorsunuz. Tıkladım. Tıkladıktan sonra burada bir tip butonu var, bir bahşiş butonu var. Buraya basıyorsunuz. Bahşiş atmak için Bonsai Token'a ihtiyacınız var. Tabii ki diğer tokenlarla da yapabilirsiniz. Ama Bonsai sadece bunun için ortaya çıktığı için Bonsai kullanın derim. Bonsai token almak için öncelikle Uniswap'e gidiyorsunuz. Uniswap'e gittikten sonra buradan arkadaşlar Polygon ağına geçiş yapıyorsunuz. Hemen kontrat adresini de aşağıya bırakacağım. Sahte tokenlarla kesinlikle etkileşime girmeyin. Geleceksiniz, kontratı yapıştıracaksınız. Bonsai token görünecek. Daha sonra satın alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yaklaşık bir on yirmi dolarlık Bonsai token işinizi görecektir. Yani her posta sıfır bir sıfır iki dolarlık bahşiş bırakmanız yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi Bonsai token almak için geliyorsunuz. Ne kadarlık alacaksanız, hangi tokenlarla alacaksanız tamamen size bağlı. Ben de P O L token olduğu için P O L token'ı kullanacağım. Zaten ben bu işlemi yapmıştım ama göstermelik olsun diye yine alacağım. Buraya basıyorsunuz, Review'a basıyorsunuz, Swap'e basıyorsunuz. Tekrardan onaylaya basıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemden sonra Bonsai tokenlarımız burada görünecek. Görmüş olduğunuz gibi Bonsai tokenlarım geldi. Şimdi bahşiş bırakabiliriz. Geldik postumuza. Ne kadarlık bahşiş bırakmak istiyorsak o kadar seçeceğiz. iki dolar, beş dolar, on dolar seçenekleri standart ama biz Other'a geliyoruz ve şuraya arkadaşlar sıfır nokta bir, sıfır nokta iki falan yazıyoruz. Böylelikle minimum token'la maksimum bahşiş bırakabiliyoruz. Yani maksimum kişiye kadar bahşiş bırakabileceğiz. Diğer türlü iki dolar dersek beş altı kişiye bırakacağız ve artık bahşiş kullanamayacağız. Çünkü tokenlarımız çok hızlı bir şekilde tükenmiş olacak ve hiç gerek yok. iki dolar beş dolar cebinizde kalsın. Gelin sıfır nokta bir sıfır nokta iki dolar bahşiş bırakın derim. Bahşiş bırakmak için tipe basıyorsunuz. MetaMask bildirimi açılıyor.
İşlemler Polygon ağında olduğu için yine Polygon ile ödeme yapıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. O yüzden cüzdanınıza birkaç dolarlık Polygon token da atmayı unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bahşişimizi de bıraktık ve yolumuza devam edebiliriz. Hey X Y Z'yi mutlaka kullanın derim. Bunun dışında peki ne kullanabilirsiniz? Bunun dışında arkadaşlar Tape'i kullanabilirsiniz. Tape'i TikTok veya YouTube olarak düşünebilirsiniz. Buraya sadece videolar yüklenebiliyor. Dilediğiniz videoyu yükleyebilirsiniz. Ben zaten yüklemiştim. Yüklemek için geliyorsunuz, Create'e basıyorsunuz. Ardından videonuzu buraya atıyorsunuz. Title kısmına başlık, description kısmına açıklama yazıyorsunuz. Kategorisini seçiyorsunuz. Ardından Post Now'a basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra Tape üzerinden de yine videolar paylaşabilirsiniz. Ben zaten paylaşmıştım, bu adımı yapmayacağım. Ek olarak Tape'in Zora üzerinde bir Zorb'u var, bir N F T'si var. Mint diyerek onu da mintleyebilirsiniz. Ben zaten mintledim. Hemen şuradan bakabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi ben bir adet mintledim. Siz de dilerseniz mintleyebilirsiniz. Benim mintlememdeki sebep Zora airdrop'u içinde. Zora için işlem olsun. Ek olarak Tape'in de N F T'si bulunsun diye arkadaşlar. Siz bu adımı atlayabilirsiniz. Ben yaptım. Dileyenler yine gelip mintleyebilir. Mint ücretsiz ama platform bir işlem ücreti alıyor. Yaklaşık bir iki buçuk dolarlık bir işlem ücreti var. Onu ödeyerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında Lens protokolde neler yapabilirsiniz? Dilerseniz Orb mobil uygulamasını deneyimleyebilir veya bu diğer uygulamalara göz atabilirsiniz. Ama arkadaşlar en işlevsel olanı Hey. Bunun dışında Tape var. O da tamamen açık kaynaklı bir video platformu. Yani en işlevsel olanları bunlar. Gelip bunları sık sık kullanabilir. Mobilden de kullanmak istiyorsanız Orb'u deneyimleyebilirsiniz. Tabii ki çok fazla hata olabiliyor. Onları aldırış etmeyeceksiniz. Orb'u indirebilir ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak bunu söylemeden de edemeyeceğim. Lens bir Z K chain olduğu için Z K Sync'in token'ını da cüzdanınızda tutmanız yine maksimum fayda sağlayabilir. Lens airdrop'u için bir çarpan veya kriter olabilir. O yüzden ben cüzdanlarımda Z K token'ı tutuyorum, haberiniz olsun. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.